Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden yeni paylaşım geldi. Kadir Doğulu sosyal medya hesabından Neslihan Atagül ile olan yılbaşı pozunu takipçilerine sundu ve Doğulular bereketli yıllar diler notunu yazdı. Biz de Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin fotosunu sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.